Selam. Bugün patates püresi yapıyorum. Patateslerimi küp küp doğrayıp güzelce yıkadıktan sonra yaklaşık kırk beş dakika kadar bir sürede kaynattım ve ardından ezmeye başlıyorum. Arkadaşlar siz daha geniş bir kap veya tencerede ezme işlemi yapabilirsiniz. Benim kullandığım tencere çok ufak kaldığı için patatesler etrafa döküldü bayağı. Burada ezerken zorlandım. Bu arada diş teli ve damak aklım olduğu için biraz peltek konuşuyorum. Elimden geldiğince tane tane konuşmaya çalışacağım. Burada tereyağlarımı ufak ufak kesip ekliyorum. Dolaptan çıkardığım için bayağı sertti. Daha kolay eriyip ezilmesi için ufak ufak kestim. Böyle daha pratik oldu. Tereyağım iyice eriyene kadar ezmeye devam ediyorum. Evet, burada tuzumuzu ekliyoruz. Ben yaklaşık bir buçuk çay kaşığı kadar tuz ekledim. Siz e, isteğe göre arttırabilirsiniz. Sütü de aynı şekilde beş altı yemek kaşığı kadar ekledim. Ben bütün malzemeyi göz kararı kullandım. Bayağı güzel oldu. Bayağı pratik oldu. Herkese afiyet olsun.